Hanımlar beyler, Yemek nokta com stüdyosuna hoş geldiniz. Gelin bugün kuruttuğumuz meyveleri kullanabileceğimiz bol baharatlı, evinizi misler gibi kokutacak şahane bir pasta yapalım. Görüntüsü biraz kek gibi, üzerinde muazzam bir salep kreması da olacak. Süslemesi de ayrı bir olay olacak. Öncesinde abone olalım, zile de basalım ve ben de başlayayım. İşe kek karışımını yaparak başlıyoruz. Oda sıcaklığında beklettiğiniz tereyağın üzerine şekerimizi koyup onu güzelce çırpıyoruz. Hafif ufak kesilmeler olabilir, hiç dert etmeyin. Güzelce karışması yeterli olacaktır. Tek tek yumurtaları da bu karışıma ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Karışıma portakal kabuklarını, portakal suyunu ve pekmezi ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Kek karışımımıza kuru malzemeleri eleyerek ekleyeceğiz. Unumuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı, toz zencefil, tarçın, muskat rendesi, bunların hepsini eleyerek ekliyoruz. Son kalan unu da eleyerek ekliyoruz ve bir spatula yardımıyla yavaşça karıştırıyoruz. Tamamen homojen bir karışım olduktan sonra yaklaşık yarım kilo kadar doğranmış kuru meyvemiz var. Burada serbestsiniz. Benim elimde bayağı karışık meyve vardı. İncir, kayısı, turna yemişi, kuru üzüm, kuru ananas. Aklınıza ne gelirse kullanabilirsiniz. Sevmediklerinizi kullanmayabilir ya da tek çeşit bile kullanabilirsiniz. Hatta ben kuru erik bile ekledim.
Son olarak da yaklaşık olarak bir avuç kadar Antep fıstığını ekleyip kek karışımımızı bitiriyoruz. Karışımı hafifçe yağlanmış, tabanına yağlı kağıt serilmiş büyükçe bir kek kalıbına alıyorum. Üzerine bir parça daha yağlı kağıt kapatacağız. Çünkü kekimiz normal keklere göre birazcık daha uzun fırında kalacak ve bu esnada üzeri açık kalırsa hem kuruyacak hem de yanacaktır. O nedenle biz kekin üzerinde yumuşak olmasını istiyoruz. Bu nedenle üzerine de bir parça yağlı kağıt kapatıp yüz yetmiş derecede yaklaşık elli elli beş dakika pişiriyoruz. Kekinizi fırından çıkartın. Üzerindeki kağıdı dikkatlice açın. Bir tane kürdan yardımıyla içerisini kontrol edin. Eğer kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Oda sıcaklığında en az bir saat kadar da kekinizi kalıbın içerisinde dinlendirin. Kekiniz dinlenirken gelin muazzam bir salepli krema yapalım. Yapacağım şey çok basit. Kutularda satılan sıvı salepler vardır. Bunu toz krem şanti ile birlikte çırpıyoruz ve hepsi bu kadar basit. İki malzemeyle muazzam bir krema elde ediyoruz. Kekimiz soğudu. Güzelce bir sunum tabağına alın. Kremayı üzerine böyle bolca dökün. Bazı yerleri ince, bazı yerleri kalın kalacak şekilde kremanızı güzelce yaydırın. Üzerine gül çayı yaprakları koyabilirsiniz, portakal çayı yaprakları koyabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süslemek elinizde. Ama bence gül çayının kendisi çok yakışıyor. Yenmiyorlar biliyorum ama bence masaya getirdiğinizde çok beğenecekler misafirleriniz. Üzerine de rendenizin en ince kısmıyla birazcık Antep fıstığı rendelerseniz çok farklı bir renk kombinasyonu olacak. Burası muazzam kokularla dolu. Üzerini bence gayet güzel süsledik. Masaya getirdiğinizde bu pastayı, keki ne derseniz ama bence güzel bir pasta kendisi. Beğenmeyecek hiç kimse yok. Sıra en güzel, en keyifli kısma geldi. Ben bunu yerim.
Her şey gözüküyor tane tane. Hmm, hmm, hmm. Tam bir enerji bombası. İnanılmaz güzel. Portakal kabuğu çok baskın. Koyduğum meyvelerin böyle kendine ait farklı aromaları var böyle arkalarda. Baharatlar çok dengeli. Salep kreması bambaşka bir olay. Bunu mutlaka denemelisiniz. Hadi videoyu beğenin, bize abone olun. Aynı zamanda Facebook'tan ve Instagram'dan da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.